Şimdi bakalım şu modern insanların arasında yalnızlık çekenlere. Onlar için var mı yalnızlık? Yahut yalnızlık denilen şey sahiden var mı? İnsanların yalnızlık dedikleri şey adını koymaya çekindikleri ya da artık adını bile unuttukları bir başka şey mi acaba? Dağ başındaki çoban, ormandaki avcı, bulundukları yerde insan olarak tek başlarına kaldıkları halde yalnız değiller. İnsanlardan uzak yaşamayı bile isteye seçmiş bir kimseye yalnızlık içinde değil de inzivada diyoruz. Buna karşılık büyük şehirlerde çok sayıda benzerleriyle birlikte yaşayan, onlarla yan yana yaşayan insanların her günkü sıkı ve birbirine bağımlı ilişkiler içine gömülmüş insanların yalnızlık içinde olduğunu söyleyebiliyoruz. Öyleyse yalnızlık adını verdiğimiz şey insana dışından gelen bir şey değil. İnsan yalnızlığı içinden türetiyor. İnsanların içini kaplıyor yalnızlık.